Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Saru. Bugün Shapez'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölüm ilk defa e, tam bitme kısmını yakaladım size. Level atladığında tam ne olduğunu ekranda da göstermiş olacağım. İlk bölümlerde görmüştük ama hani bir şey değişmediğini en azından görmüş olacağız birkaç saniye sonra diye düşünüyorum. Sabit sinyal. Hmm. Ne acaba? Evet, kablo katmanında inşa edebilen edilebilen sabit sinyali açtım. Bu yapı örneğin eşya filtrelerine bağlanabilir. Sabit sinyal şekil, renk ve renk veya ikili değer bir veya sıfır gönder. Ne bu? Ne işe yarayacak yani, ben onu anlamadım. Peki. Şuraya da bütün her şeyden bir tane koymuştum. Şimdi sabit sinyal diye bir şey geldi. Oo. Oo. Okey. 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 Şimdi, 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 şimdi tekrar şurayı down diye siliyoruz. <laughs> Evet. Şu şekilleri bir geri getirelim. Renkleri pardon. Bir şey diyeyim. Tek iki renk lazım yanlış görmediysem. Turkuaz ve sarı lazım. Bu iyi haber. Bu iyi haber. Gerçekten iyi haber. Bunlar yuvarlak ve ninja yıldızı yanlış görmüyorsam. Tamam. Yuvarlağımız hazır. Ninja yıldız da burada bir yerdeydi. Şimdi iç şekilden başlayalım. Turkuaza boya bir. Mavi. Hmm, işte bak bunu şey yapmak istiyorum şu an. Kopyala yapacağım için biraz daha akıllıca çalışalım. Bütün her şey yukarıdan şöyle gelsin. Tamam mı? Tamam.
Şunu bir boyayalım. Tamam, elimizde bu var. Yıldızı da buna boyayalım. Madem öyle. Şöyle. İyi, şekil o. Tamam, mavi ve sarı yıldız geliyor. Sol, sağ. Hmm. Yarıya mı bölsek, dörde mi bölelim? Hiçbir fikrim yok. İlk önce şundan başlayacağım. Yarıya bölsem olmayacak. Dörde bölüyoruz. Tamam. Dörde bölünecek. Dörde bölünecek. Hangi parça lazım? Sol alt, sağ üst. Tamam. Sol üst, sağ alt. Evet. Şimdi bak. Şu ortadaki şekli yaptım. Bu ne ya? Gerçekten bu ne ya? Hmm. Tamam, bunu yaptık. Şimdi bununla anlamadım. Mesela Ninja Yıldızı'nı tekrar birleştirdiğimde ne olacak? Tam böyle değil. No. Dönmesi lazım ama. Evet, şimdi. Oh.
E, evet arkadaşlar, gezerken bakın ne buldum. Kes yapıştır yapmama gerek olmayan bir e, durum buldum. Yani ne bileyim, öyle olunca zaten kafam çok karışıyordu. Bu şekilleri üst üste birleştireceğiz. Yani hiçbir şey yok aslında. Sadece dörtlü boyamayı düzgün yapmamız lazım. Bu kadar. Geleceğiz mi? Hı. Evet, çok güzel. Evet. Evet. Şimdi. Hmm, bunun şeyi ayarlı. Peki. Evet, şekiller geldi. Hemen buraya geçelim. Bir anahtar. Hepsi çalışacak. O yüzden. Tamam. Şimdi bu şeklin sol üstü ve sağ altı. Sol üst, sağ üst, sol alt, sol üst, sağ üst diye düşünüyorum ben. E, olmaz. Tam tersi <laughs> olacak. Ee, tamam. İkinci sıraya sarı ve dördüncü sıraya sarı. Allah. Değil mi?
Peki. Bundan böyle gelip birleştir desem ne çıkıyor ortaya? Tersten birleşmesi de bir şey değiştirmez. Peki böyle birleştirirsen ortaya. Hmm. Şimdi buradan bir daha birleştirirsen ortaya. Ya böyle birleştirirsen. Şaka mı bu? Dalga mı geçiyorsun ya? Ama <laughs> var ya. Abi hiçbir şey yokmuş şekilde ya. Ben gittim ortada karıştırmışım sadece ya. Gerçekten hiçbir şey yokmuş şekilde. Ya size şu kadar diyeyim. Kopyala yapıştır yapmadan şurada yapacağım. Bak şimdi. Buraya dörtlü boyamayı alıyoruz. Tamam mı? Bir tane fiş koyuyoruz. Oğlum bunlar ne? Tamam. Hepsini çalıştıracak diyoruz. Açıyoruz. iki ve dörde bunu koyuyoruz. üç ve bire bunu koyuyoruz. Bunu buraya alıyoruz. Doğru şekilde mi? Tamam. Bunu ayırıyoruz. Bunu döndürüyoruz. Bunu birleştiriyoruz. Bunu getiriyoruz. Bir daha birleştiriyoruz. Bu kadar. Yani diyecek sözüm yok. Aha. Bu kadar. İkişer ikişer artıyor şu an. Yani. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Beklemiyordum açıkçası şeklin böyle olmasını ama şimdilik ben bölümü yarıda keseceğim. Bu uzun şey oldu gibi oldu. Uzun oldu gibi oldu burası. Biz bir sonraki şekilde devam edeceğiz ki yirmi üç, yirmi dört. Aa, bir sonraki bölüm final olacak. Bu bölümü burada bitirmiyorum bu arada. Ben oyunu açık bırakacağım ve bu şekilde bittiğinde diğer şekilde devam edeceğiz. Sizin için birkaç saniye olacak. Belki de saniye bile olmayacak ama sonraki bölüm final olacak. Nice, nice, nice. O zaman <laughs> birazdan görüşürüz.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz Shapez'e. Şöyle bir şey ki ben kaydetmemişim. Ee, kayıt yapıyordum, kaydetmemişim. <laughs> En azından erkenden fark ettim bunu. Şöyledir ki şuradan <laughs> e, şu şekli getirmeye karar verdim ki bunu aynen, yani şuradan getirebilirmişiz de neyse, çok önemli değil. Şuradan yuvarlak getiriyorum. Buradan da ninja yıldızı getiriyorum ve bize renk, gereken renkler sarı, kırmızı, beyaz, turkuaz. Sarı, kırmızı, turkuaz ve beyaz. Evet. En içteki şekilden yine başlayalım. Sarı yuvarlak gerekiyor. Önce yine ekrana küçük sinek konuyor ve beni yoruyor. Heh. <laughs> Pardon. Sarı yuvarlak. Gelsin bakalım. Şimdi. Tamam, sarı yuvarlak. Hmm, bak beyaz ninja, kırmızı. Bak şimdi bunu şöyle kullanabiliriz. Şu diğer. Aynen. Bunu aldık. Ha bu arada ekran diye bir şey açıldı. Ne olduğunu hala bilmiyorum. Artık geçen şeylerimi kontrol ediyor. Ne yapıyor bilmiyorum ama e, şekil üretmekte bize bir faydası olmayacak. Onu biliyorum sadece. O yüzden biz işimize bakalım. Şimdi tamam. Aç bunu da. Bize sağ üst ve sol alt lazım. Sağ üst ve sol alt. Şöyle bir şey. Bir dakika, bir tane mi ninja yıldız? Tamam. O zaman bunu direkt şöyle yapıyorum. Beyaz şöyle geliyor. Hangi yöne gidecek bilmiyorum. Kırmızı da ee, şöyle geliyor. Tamam. Sağ üst kırmızı olacak. Şöyle bir deneyelim. Sağ üst kırmızı, sol alt beyaz. Değil mi? E, okey. Bunu da dörtlü kesiciye aldıktan sonra şunları çöpe atacağım. Tamam. Bunu da Sarı şeyle birleştirelim. Şuradan gelsin hatta. Tamam. Bununla da bunu birleştirelim. Nice. İçerideki şekli oluşturdum. Beyaz şundan olacak. Zaten buradan geliyordu. Şöyle getirelim. beş yüzden fazla şey olsun demiş. Ray galiba. Achievement geldi de. Neyse, önemli değil. Şöyle yapalım. Şuna gerek yok. Tamam. Bunu da bununla birleştirelim. Böyle değil. Sanırım böyle. Evet, değil mi? Ve bunu turkuazla boyayıp onunla birleştireceğiz. Ee, şekil buradan. Hı. Böyle mi? Ters mi? Ters. Oo, şekil dönecekmiş. Beyaz dönecekmiş. Beyaz sola bakmıyor değil mi? No, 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 no. My bad, my bad, my bad, my bad. Tamam. Bunları bir çöpe gönder. Hı. Sanırım tamam. Nice. Mantık kapıları açılacakmış. <laughs> Neyse artık o. Evet.
Yani şurada bir bekleme oluyor aslında. Onu madem ikiye çıkartmak istiyorsak bilmiyorum yapabilir miyiz ama şöyle yapıp şöyle yapsam ı-ı, şurayı arttırmam lazım. Yani şununla şunun birleşimini arttırmamız lazım. Bir saniye. Yavaş yavaş yavaş. <laughs> Hmm. Beyaz artıyor. Peki. No. Ama bunun yapımını arttırmak lazım da. E, çok da lazım değil ya. yüz yetmiş, yüz yetmiş bir, yüz yetmiş üç, yetmiş dört. Bence yeterince hızlı bir şekilde artıyor açıkçası. Zaten hani amacımız şey yani şurayı da bir senin bitince yaparız. Amacımız sadece leveli bitirmek, yani şu şekli yapmaktı. Onu da yaptım zaten. Ki bu bölümü de burada bitireceğim yanlış bilmiyorsam. Aynen yirmi beş ve yirmi altıda final bölümü olacak. <clears throat> Finali en azından şey yaparız. Bitişine yakın bir kısmını ben kaydederim videoya. Çünkü görürüz bittiğinde ne olduğunu. Nasıl şekil gelecek onu da merak ediyorum. Şimdilik o yüzden Shapez'in bu bölümünde sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki bölüm final olacak. O yüzden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.